En iyi ekibimiz seferber oldu.
Evet doktor bey bakın ben de şu anda bunu hiç merak etmiyorum. Oğlum Ferit kurtulacak mı?
Oldukça ciddi doku ve organ hasarı var. Yani şu an için size bir şey söylemem gerçekten çok yanlış olur. Siz böyle bekleyebilirsiniz. Ameliyat biter bitmez bizzat ben bilgi vereceğim size.
Kahve aldım size, bir de atıştırmalık bir şeyler getirdim.
Oğlum ölüm kalım mücadelesi. Ben oturup kahve mi içeceğim Yıldırım ben? Kahve mi içeceğim? Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim Yıldırım. Sinirim bozuldu. Özür dilerim. Bırak ben yaparım. Ne olursa olsun. Oğlum o benim. Kanımla canımla büyüttüm ben onu. Tek başıma büyüttüm. Babası olacak o şerefsize inat büyüttüm. Tertemiz büyüdü. Benim oğlum. Tertemiz.
Tamam Emel Hanım, bırakın ben hallederim. Lütfen kalkın siz şöyle oturun. Biraz dinlenin. Ben şimdi çağırırım birilerini. Siz bir şey ister misiniz, su filan?
Dua et. Yıldırım lütfen. Oğlum için dua et. Dua et. Dua et.
Ateş?
Ya bu saatte aradım, kusura bakma da sana bunu izletmem lazımdı. İzledin mi?
Evet, evet izledim.
Ne diyorsun?
Ee, yani şaşırdım. Bu, bu kadar hızlı beklemiyordum.
Elek gibi yapmışlar şerefsizi. De yalnız gardiyanlar erken fark etmiş, hastaneye kaldırmışlar. Da buradan dönüşü zor diyorlar. Doğa bir şey demeyecek misin?
Öldü mü?
Büyük ihtimal. Tamam, istersen sonra konuşalım. Sen bu şerefsizin cezasının kesildiğini bil yeter.
Ee, tamam, konuşuruz yarın.
Bir telefonumla öbür tarafa. Herkes akıllı olacak.
Ateş? Kiminle konuşuyorsun sen bu saatte?
Arkadaşlarla sohbet muhabbet anne de sen hayırdır böyle gece gece odaya geliyorsun sorgu sual.
<laughs> Evet canım. Bunun adına ebeveynlik deniyor. Hiç duymuş muydun? İnşallah bir gün evladın olunca sen de anlayacaksın. Bir şey diyor musun? İyi. Hadi iyi geceler. Gel. Hmm.
Sanki böyle yıllardır uyuyormuşum gibi. Ölüm öyle çok korkulacak bir şey değilmiş biliyor musun anne? Önce böyle soğuk bir his geliyor. Sonra her şey kayboluyor sanki. Belki de kurtarmasalardı beni. Bitseydi her şey.
Sakın. Sakın bir daha böyle bir şey söyleme. Senin çok güzel günlerin olacak oğlum. Sen daha çok gençsin. O yaşananların hepsi geride kaldı.
Kalmıyor. Yasemin olmadığı sürece hiçbir şey geçmişte kalmıyor.
Kalacak. Yeni birisi çıkacak karşına.
Ya, Yasemin olmadığı sürece biri çıksa ne fark eder ki? Ben Yasemin'i unutamadıktan sonra yeni birisi çıksa ne olur anne? Bak, ben uyandım. İlk anda Yasemin'i düşündüm. Sonra onun beni terk edip o it herifle evlendiğini, o adamların bana sapladığı şişler bile bu kadar Canım.
Unutacaksın. Bir yolunu bulacağım. Söz veriyorum.
Bana, bana söz verme. Ben Yasemin'i alacağım. Ölüm gidene değil kalana sor. Ben bunu anladım anne. Ben bunu anladım. Ben bunu anladım.
Beklemiyordum seni.
Annemden uzak durman için geldim buraya.
Nasıl olacak ki o yani? Niye yapayım ki bunu?
Kabul ediyorum çünkü. Ferit'in içeriden çıkması için gerekli ifadeyi vereceğim.
Aklın yolu bir.
Annemden uzak duracaksın Emel. Bir daha onun yakınından geçmeyeceksin, rahatsız etmeyeceksin. Duydun mu?
Tamam.
Tamam söyle. Ne yapmam gerekiyor?
Mahkemeye şahit olarak çıkacaksın ama bütün bunları çok inandırıcı yapmalısın. Yani rol yaptığın belli olmamalı.
Siz delirmişsiniz ya. Ferit psikopat. Sen daha kötüsün yani. Siz ne kadar kötüsünüz ya Emel. Siz ne biçim insanlarsınız ya? Siz niye sadece etrafınıza zarar veriyorsunuz? Resmen zehirli sarmaşık gibisiniz ya. Sizi tanıdığım güne lanet olsun be.
Hani anneni rahat bırakayım diye gelmiştin buraya. Hani her istediğimi yapacaktın. Ah, nasıl olacak ki bu senin için öfke dolu.
Olacak. Nasıl olacaksa olacak, tamam mı? Zor da olsa yapacağım.
Peki. Duygusal iniş çıkışlarınla, gelgitlerinle oğlumun psikolojisini bozduğunu, ona mobbing uyguladığını inanarak söyleyebileceksen anlaşalım yani, yoksa biz boşuna vakit kaybettik.
Emel tamam. Tamam. Hepsine tamam. Ama senden tek bir şey istiyorum. Hayatımızdan çıkacaksın. Ailemden, benden, hepimizden uzak duracaksın. Hiçbirimizin karşısına çıkmayacaksın. Duydun mu?
Tamam. Ama yapmanı istediğim bir şey daha var. Onu da yapacaksın.
Yasemin, inan ki sanki rüyada gibiyim. Senin beni ziyarete geleceğine asla inanmazdım Yasemin.
Ben de inanmazdım Ferit. De hayat işte. Ben annem ve ailem için buradayım. Onlar daha fazla acı çekmesin istiyorum sadece.
Bak Yasemin, sana söz. Sana söz, ailen benim yüzümden asla acı çekmeyecek. Hele ki sen. Belki kızacaksın bana ama benim bu hayatta yaptığım en güzel şey seni sevmek Yasemin. Neden güldün? Haksız mıyım?
Yaptığım en güzel şey dedin ya Ferit. Garip geldi yani. Çok seviyor olmak. Çünkü karşı taraf sevmiyorsa o kadar da güzel bir şey değil.
Bak benim sevgim seni üzdü. Sevgim seni yordu. Sana sadece acı getirdi, farkındayım. Farkındayım. Ama bak ben önce kendimi iyileştireceğim. Sonra sen de o yeni Ferit'i seveceksin.
Ben artık gideyim.
Yasemin. Çok güzelsin.
Neydi bu şimdi? Yani beni buraya tehditle getirerek Ferit'e iyilik yaptığını mı düşünüyorsun?
Mutlu oldu ama değil mi?
Ne mutluluğundan bahsediyorsun ya? Ferit hasta biliyorsun değil mi? Bu hastalıklı bir aşk, hastalıklı bir sevgi. Sen iyilik falan yapmıyorsun şu anda oğluna.
İnsan bazen birini kendi canından daha çok sever. Benim için de o kişi oldu. Bak sen annen için buraya bile geldin. Öyle değil mi? Bak şu anda buradasın.
O yüzden bırak, oğlum için ne yapmam gerektiğine de ben karar vereyim.
Annemden uzak dur Emel. Başka hiçbir şey istemiyorum, tamam mı?
Merak etme. Ah bu arada Yasemin, avukatlarımız imzaladığınız son ifade tutanağından çok memnun kalmışlar. Sude ile Yekta ilk celsede tutuksuz yargılama bekliyorlar. Ah Yıldırım, ne olur güzel haberler ver bana.
Yani bir bilgiye ulaştım ama güzel mi değil mi bilemiyorum. Ferit'i şişletenlerin arkasında kim olduğunu öğrendim. Bu işin arkasında mafya var. Hem de tanıdık bir mafya.